Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan selamlar, sevgiler. Bir yaprağı dökülmüş, havası serin sonbahar gününden dut ağacı yaprak dökmeye yavaş yavaş başladı. Ama şu bizim yükseklik, Dach dediğimiz Almanca, buranın üstündeki ağaçların yaprakları gördüğünüz gibi çimlerin üzerine sere sere serpilmiş. Biz bunları çöpümüzde koyup gübre olarak kullanmıyoruz. Çünkü gübre için çok sert böyle plastik gibi bir şeyleri var. Formu değil de erimiyor yani demek istiyorum. Ama dut ağacınkisi öyle değil. Eriyor ve gübre oluyor. Onun için bunu toplayıp çöpe atmamız lazım. Arkadaşlar, size sedumumu göstereyim. Sedum pembe pembe açtı bu köşede ama sümüklü böcek nereden geliyorsa yiyor yiyor bitiriyor. İnanır mısınız? Gerçekten de yaprak bırakmamış üstünde. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Aslında gece karanlık bastığı zaman gelsem bulacağım ama o saatlerde de çok soğuk oluyor, serin oluyor. O yüzden gelmiyorum. Ama bilmiyorum, aklıma gelirse belki de bugün gelirim. Şu dal sanırım kopmuş bir yerlerden. Tekrar bakar mısınız? Yine oradan tohumlanmış. Neyse, şuraya koyayım. Yine de yazıktır. Kısmet nasip diyelim. Arkadaşlar, bunlar halen ilk gün gibi açıyorlar. Baharın sanki başlarında gibiler ama yaprakları artık sonbaharı gösteriyor. Bakar mısınız, yavaş yavaş böyle küçük küçük purklar. Çünkü böcekler acıktılar. Yiyorlar. Böyle. Bunu içeriye alacağım arkadaşlar. Kısmet nasip, dışarıda çürümesini istemiyorum. Çünkü bunun kurumasını istemiyorum, çürümesini istemiyorum. Çünkü ben bu rengi çok sevdim. Çok da böyle yaz boyunca da böyle hep açtı. Kısmet nasip dedik ama gerçekten de kısmeti nasibi çok güzel bir çiçekti. Arkadaşlar, bu petunya da halen böyle açıyor. Gerçekten sonbahar. 24 Ekim demek sonbaharın en ortaları demek. Ondan sonra buradaki mandevillam da çok güzel açıyor. Bunu da içeri alacağım. Kısmet nasipse burada gitmesini istemiyorum. Geçen sene mandevillalarımı kurtaramamıştım. Demek ki soğuk geldi çatı katı onlara. Bakacağız bu sene kısmet nasip ne olacak. Arkadaşlar, size aslında bugün Çiçeklerimin hepsini değil de bir kısmını nereye koyup orada kışın korumak istiyorum. Orayı size göstermek istiyorum. Şu anda oraya doğru yürüyelim. Halen güz gülleri açıyor. Üstünde yaprak kalmadı ama güller halen tomurcuk tomurcuk açıyorlar. Burada da böyleyiz. Biz de açıyoruz halen. Saray patılar bitti. Hepsi tohum oldu. Topladıklarım, toplamadıklarım ama hepsi tohum. Şu anda kadifeler fol fol açtılar. Kadifeler aslında serin havayı seviyor. Çok böyle bir üzerinde ayaz olmayana kadar bu havayı seviyorlar. Ayazda da hemen yaprakları gidiyor. Burada da aynı bu şekil açmış. Normalde bembeyaz olan ebe güveci. Ben ebe güveci diyorum arkadaşlar. Başka şekilde de söylüyorlardı gördüm ama çünkü malve, malve demek ebe güveci demek. Ondan sonra tabii ki her yöreye ait ya da ayrı ayrı isimler oluyor ya. Arkadaşlar bu bembeyazdı ama soğuk hava bunun rengini pembeleştirdi. İnanmıyorum. Siz diğer videolarıma, ilk videolarıma bakarsanız zaten göreceksiniz, fark edeceksiniz. Arkadaşlar bu arada inşallah hepiniz iyisiniz. Videolarıma baktığınız için, yorum yazdığınız için, like tuşuna bastığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar da hoş gelmişler. Arkadaşlar biz böyleyiz. Biz böyle böyle güzel güzel açıyoruz. Bu da tohumundan gelen avokado. Bu avokadoyu tohum diyorum. Onun çekirdeğini dışarı atmıştım. Buranın altına. Buradan gelmiş böyle kocaman oldu. İki taneyi de içeriye aldım. Bakacağız, bunu da dışarıda bekleteceğiz. Aslan ağzı. Buraya ektiğim günden beri çok çok güzel açtı. Tohum aldım ama bu tohumları da eğer kurursa almak istiyorum. Neyse arkadaşlar, biz çiçeklerimi konumlandıracağımız yere doğru gidelim. Bunu da bir çekelim önce. Kış ortancası. Bunun yerini değiştireceğim. Yerini tam yere alacağım. Ondan sonra evimin ön tarafına, orada hibikusun altında filan, o yerlerde filan konumlandıracağım. Çünkü aslında saksı buna göre değil. Bu çok rizonlu bir çiçek ve çok rizon atıp çok yer alıyor. Saksıda o kendini belli edemez. Çiçekleri daha da gür ve güzel olur yerde. Onun için yere almayı düşünüyorum. Biz yine de oraya doğru gidelim. Sonbahar yaprakları, ağaçların yapraklarının dökülürken çok hoşuma giden bir mevsim. Burada bayağı tohum var arkadaşlar.
Durun şu bir nasıl alayım? Durun bir dakika. O kadar küçük ki. Bakın arkadaşlar, bir tane kesecin içinden çıkan tohumlar. Bunların tohumlarını da alayım, yine de kısmet nasip diyelim. Arkadaşlar şunu da bir çekeyim. Bakar mısınız? Oh, çok soğuk. Ama çok güzeller. Çok güzeliz, çok. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel renkler mevcut. Yaprak üstleri eflatun. Yapraktan en üst en alt kısım yine eflatun. Sarılar ve içindeki koyu morlar. Yaprakların içindeki, yaprakların en orta kısmındaki şunu göstereyim. Biraz sert olan kısım mosmor, koyu mor. Ondan sonra sarı, ondan sonra eflatun. Birbirine ne kadar yakışan renkler. Ondan sonra beyaz yapraklar. Yaprak uçları yine mor. Bu harika bir şey. Bu desenler başka bir şey. Allah'ımın yarattığı bir güzellik böyleyken diğerlerine artık bir yorum da yapmıyorum. Allah'ım sen büyüksün. Sen bizi affet diyorum. Ve şu anda çok çok da üşüyorum dışarıda. Bilmiyorum bu çiçekler böyle nasıl açıyor, onu da anlayamıyorum. Ama olsun, demek ki onlar da bu havaya biraz alıştılar. Biz yavaş yavaş bu çiçekleri <laughs> derken bunu değil, çünkü bu yerinde kalacak, biraz keseceğim. Ama diğer çiçeklerimi koyacağım yeri size göstereyim. Bunu bir uzaktan da böyle bir çekeyim size. Biberler halen ağaçlarında duruyor. Bunlar acı biber böyle arkadaşlar. Bu sene biberler çok güzel olmadı. Ama olsun, yine de vardı bahçede. Petunia halen saksısında, sepetinde böyle bayağı da bir tohumlanmış, karşı karşıyalar. Salıncağımı buradan aldım. Neyse. Arkadaşlar domatesleri görüyorsunuz. Domateslerin hepsi artık ağaç olarak sarardı. Zamanımız olursa çok geciktirmeden bu domatesleri buradan çekeceğiz. Ondan sonra bu gördüğünüz arkadaşlar köstebek burayı da kazıyor. Bakar mısınız? Bütün bahçeleri bu sene ele geçirmiş. Köstebekler bu sene perişanlık getirdi bütün bahçelere. Bütün böyle domates olsun, salatalık olsun hepsini altından gezdiler. Köklerini yumuşattılar, hafiflettiler. Biz de mecburen çekmek zorunda kaldık.
Arkadaşlar sesimi, köstebeğin yuvasını gördüm. Sesimi azalttım. Bilmiyorum neden. <laughs> Fark ettim şimdi. Arkadaşlar şu gördüğünüz alana çiçek kazıp çiçeklerimi yerleştireceğim. Saksılarıyla beraber, hepsini değil ama bazılarını buranın içine koyacağım. Ondan sonra bu sene kışa dayanıklı olmalarını sağlayacağım. Allah kısmet nasip ederse inşallah da olurlar. Bakalım şeye doğru gideyim. Diğer çiçeklere doğru. Arkadaşlar burada da iki tane çalım vardı. Çok güzellerdi. Ama tırtıllar yedi. Zaten o zaman da söylemiştim. Fransa'dan gelen bir hastalıktı. Bir türlü Almanya'da baş edemedik. En son bunları çekmek zorunda kaldık. Böyle daha iyi oldu. En azından artık her gün gelip bakmıyorum. Bu da bir çare gibi oldu arkadaşlar. Kasım patılar açmaya başladı. Sarı sarı çok güzel açmış. Arkadaşlar bu videomu burada bitirmek istiyorum. Pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur eksik olmasın. Vücudunuzdan sağlık, gülen yüzlerde, merhametli kalplerde kalın. Allah'a emanet olun.